Herkese yeni bir videodan merhabalar. Cemile'nin Tarif Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere hazır yufka ile hazırlayabileceğiniz yumuşacık kıymalı börek tarifim var. Dilerseniz sizleri hiç bekletmeden hemen yapım aşamalarına geçelim. Öncelikle uygun bir tavanın içerisine yarım çay bardağı sıvı yağ, bir orta boy soğanı küp küp doğrayıp kavuralım. Soğanların üzerine kıymamızı da ekleyip kavurmaya devam edelim. Kavrulan kıymanın üzerine dört adet yeşil biber, bir büyük boy domates, kabuklarını soydum, küp küp doğradım, onu da ekleyelim. Bir buçuk yemek kaşığı salçayı çok az bir suyla açtım. Salçayı da ekleyelim. Bir çay kaşığı pul biber, yeteri kadar tuz, bir çay kaşığı kekik ekleyip kavurmaya devam edelim. Evet, kıymamız kavrulurken biz yufkaları hazırlamaya geçelim. Bir adet yufkayı tezgahın üzerine serelim ve üçe katlayalım. Önce ortadan ikiye katlayalım. Şimdi yanlardan tekrar ikiye katlayalım. Bu şekilde tekrardan katlayıp ortadan ikiye bölelim. Ben beş adet yufka kullanacağım. Bu şekilde yufkalarımızın hepsini hazırlayalım. Ben böreklerimi mini gül böreği şeklinde saracağım. Siz dilediğiniz gibi sarabilirsiniz. Şimdi yufkalarımın içerisine bir kaşık kıyma harcından ekleyip ne çok sıkı ne de çok gevşek olacak şekilde saralım. Ve gül şekli verelim. Tepsiye yerleştirirken yufkanın ucunu aşağıya doğru sıkıştıralım. Bu şekilde yufkamız bitene kadar sarmaya devam edelim. Evet, böreklerimizi sardık. Şimdi iki yumurta sarısı, bir tatlı kaşığı yoğurt, çok az sıvı yağ üzerine gezdirdim. Karıştırdıktan sonra böreklerimizin üzerine fırça yardımıyla sürelim.
Ben üzerine çörek otu kullanacağım. Siz dilerseniz hem çörek otu hem de susam ekleyebilirsiniz. Şimdi önceden ısıtılmış fırında yüz seksen derecede yaklaşık otuz dakika boyunca kontrollü bir şekilde pişirelim. Evet, böreklerimiz çıktı. Gerçekten mis gibi koktu. Çok kolay ve lezzetli bir börek oldu. Sizi uğraştırmayacak, yormayacak bir tarif oldu. Şimdiden deneyecek olan herkese afiyet olsun diyorum. Kanalıma ücretsiz abone olup yorum yapmayı unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.